Tüm fotoğraf hayranlarına merhaba. Beni görsel olarak etkileyen bir dizi veya filme çok rastlamıyorum fakat arada sırada da olsa oluyor. Mesela The Grand Hotel Budapest filminin renklerine, Birdman'in sinematografisine hayran kalmıştım. Bunlar şu an aklıma gelenler. Scott Frank ve Alan Scott tarafından yaratılmış The Queen's Gambit adlı dizi son zamanlarda beni şaşırtanlar arasında. Görüntü yönetmeni Stephen Maisler en favori sinematografikçim olma yolunda hızla ilerliyor. Godless dizisinde yaptıklarını da çok beğenmiştim ve her geçen gün işlerini daha da çok beğeniyorum. Artık yeni teknolojiyle her yirmi dakikada bir reklam arası girmesini beklemek zorunda olmadan istediğimiz anda dizileri dondurup abur cubur ya da tuvalet molası verebiliyoruz. The Queen's Gambit'in hangi anında durdurursak durduralım, neredeyse her karesinin mükemmel kompozisyonuna hayran kalacağınız bir yapım. Filmlerin bir grup hareketsiz karenin hızlı bir tempoda oynatılmasından oluştuğunun farkına vardığımızda kendi kendine öğrenme algoritmasını aktivite ederiz. Böylece kullanılan çeşitli teknik ve stilleri okuyup daha sonra bunları kendi fotoğrafçılığımıza katabiliriz. Hadi şimdi The Queen's Gambit'i de bulabileceğimiz yedi farklı kompozisyon tekniğini inceleyelim. İyi bir kompozisyonun hedeflerinden biri izleyicinin gözlerini fotoğraf boyunca yönlendirmektir. Bunun en iyi şekli izleyiciye bunu pek fark ettirmeden yapmaktır. Devam eden çizgiler bunun için en iyi tekniklerden biridir. Gündelik hayatta nasıl devam eden çizgileri takip etme eğilimindeysek bir fotoğraf karesine bakarken veya film izlerken de bu böyledir. Çizgiler bilinçaltımıza nereye bakmamız gerektiğini söylerler. Özellikle de aynı yönü paylaşıyorlarsa. Bu teknik birçok usta fotoğrafçı tarafından kullanılmıştır ve diziler de bu tekniğin avantajlarını kullanıyorlar. Çizgiler genellikle ana özne olan Elizabeth Harmon işaret ediyor. Onu ön plana çıkarmak ya da kelimeleri kullanmadan hikayenin gücünü arttırmak için kullanılıyor. Bu teknik başka bir kompozisyon kuralı ile sıklıkla bir arada kullanılıyor. O da simetri tekniği. Hem simetrik hem asimetrik kompozisyonların kendine göre kullanım alanları olduğunda bu planlı bir kullanım gibi görünüyor. Biz genelde soldan sağa doğru ve alt kısmında dengelenen kompozisyonlara daha ilgili olma eğiliminde olduğumuzdan bu tarz dengeli kompozisyonlar bizim gözümüze her zaman daha hoş gelir. Simetri genellikle mimari fotoğrafçılığında daha fazla kullanılmasına rağmen insanlarla da kullanılabilir. Beth seri boyunca hem simetrik hem de asimetrik açılara yerleştiriliyor ve hikaye ilerledikçe bu kompozisyonların farklı etkileri de görülüyor. Ayrıca bu seride görebileceğiniz diğer bir teknik de ritim ve desenler. Diziyi izlerken fark ettim ki birçok sahneyi sevmemin nedeni arka plandaki görsel ilgi çekicilerde. elliler ve altmışların mimarisinin, desenlerinin kullanımı ve genel olarak dizinin tasarımı muhteşem. Zaten her yeri kaplamış olan duvar kağıtlarını siz de fazlasıyla fark etmişsinizdir. Ritmin kendisi gözlerinizin karelerde nasıl dolaşması gerektiğini adeta dikte ediyor. Yani biz de fotoğraf çekerken aynı bu dizide yapıldığı gibi desenler ve tekrar eden unsurlar arayıp o ritimleri bozan bir insan bulmaya çalışabiliriz. Ya da bu karedeki gibi insan ile ritim yaratabiliriz.
Bu arada karelerden ve alt karelerden bahsetmişken dizi bu tekniği çok kullanıyor. Görüntü genellikle yuvarlak içinde gösterilen satranç tahtasıyla başlıyor ki bu satranç tahtasının kare şekliyle çok güzel bir tezat oluşturuyor. Dizi ayrıca daha basma kalıp, kapı ya da pencere kareleri yerine özneyi izole ederek okuldaki diğer öğrencilerle onun arasındaki kontrastı göstermek için Elizabeth'in tavana bakabilmek için yatağını yırttığındaki gibi daha az belirgin kareler kullanıyor. Seride ışıklandırmaya odaklandığımızda şaşırtıcı derecede karanlık olduğunu görüyoruz. Bu çok fazla negatif alan yaratıyor veya öznenin izolasyonuyla sonuçlanıyor. Bunlar çoğu zaman çeşitli duyguları uyandırmak veya izleyiciye nereye bakması gerektiğini söylemek için kullanılıyor. Bu fotoğrafta çok sık kullanılan boşluğu, izolasyonu ve öznenin yalnızlığını gösterme yoludur. Aynı zamanda karakterlerin oluşumuna yardım eden derinlik ve katmanlılık kullanımını da sevdim. Örneğin burada ön plan, orta plan ve arka plan görülebiliyor ve bu görüntüde bir derinlik yaratıyor. Bunun gibi birçok teknik birbiriyle kombinasyonlar halinde kullanılmış. Ve son olarak yakın çekimler. Dizinin çarpıcı anlarında karakterlere yapılan aşırı yakın çekimleri fark etmişsinizdir. Bunlar genelde klasik çekim ve omuz üzerinden ters çekimle başlayıp gerilim arttıkça daha da yakınlaşıyor. Fotoğraftan farklı olarak film çekimlerinde gerilimi arttırmak için sahne olması gerekenden uzun tutulabiliyor. Bunu fotoğrafta yapmak imkansız çünkü tek kare üzerinde çalışılıyor. Ancak hem fotoğraf hem sinematografide bu teknikleri uygularken yapılabilecek ortak şey izleyicinin tam olarak özneye odaklanmasını sağlamak ve karenin mes- mesajını öne çıkarmaktır. Dürüst olmak gerekirse bir sürü yapılacak şeyler varken neden oturup dizi izleyeyim diye düşündüğüm oluyor. Özellikle eğer bir fotoğrafçıysanız dışarı çıkıp fotoğraf kovalamalısınız. Ama bu pandemi süreci bittiğinde Stephen Meisler'ın kamerası bana ilham olacak. Siz de kim size ilham oluyor ve son zamanlarda hangi film ve dizileri keşfettiğiniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki haftaya görüşmek üzere.